Enerji kriziyle zor günler geçiren Almanya'da koalisyon hükümeti altmış beş milyar avroluk yardım paketine onay verdi. Alman hükümeti, Rusya'nın kuzey akım boru hattından gaz akışını kesmesinin ardından açıkladığı yardım paketiyle vatandaşları ve şirketleri enflasyona karşı korumayı hedefliyor. Yardım paketini kamuoyuna duyuran Almanya Başbakanı Olaf Scholz, enerji alanında zorluklar yaşadıklarını ve Rusya'nın artık enerji alanında güvenilir bir ortak olmadığını ifade etti.
Ein Kommen, was die Versorgungslage betrifft, allem, was wir heute erlassen können durch den Winter.
Almanya'nın yeterli enerji stoğuna sahip olduğunu da vurgulayan Başbakan Scholz, Liverpool taraftarıyla özdeşleşmiş asla yalnız yürümeyeceksiniz sözünü İngilizce olarak söyledi.
Und das ist ein großer Fortschritt. Wären wir in einer solchen Situation wie heute vor einem Jahr gewesen, hätte niemand in Deutschland diesen Satz sagen können.
Scholz, ülkedeki herkese gereken desteğin verileceğini ve kimsenin geride bırakılmayacağını söyledi.
Das ist der große Unterschied.
Almanya'da altmış beş milyar avroluk yeni destek, yoğun enerji kullanan dokuz bin işletmeye bir nokta yedi milyar avroluk enerji yardımında bulunulacak. Enerji şirketlerinin aşırı kazançlarından ek vergi alınacak ve elde edilen çift haneli milyar avroluk gelir elektrik faturalarının ödenmesi için destek olarak vatandaşa aktarılacak. Bunun yanında temel enerji ihtiyacını karşılayacak miktarda enerjiye tavan ücret getirilecek. Yeni pakete göre emeklilere ve öğrencilere de destek verilecek. Buna göre emeklilere bir kereliğine mahsus üç yüz avro ödeme yapılacak. Üniversite öğrencilerine bir kerelik iki yüz avro ödenecek. Çocuk parasına yeniden yılda on sekiz avro zam yapılacak. Yakın mesafe ulaşımında toplu taşımada dokuz avroluk bilet yerine Almanya genelinde geçerli olacak yeni bir bilet uygulaması gelecek. Buna göre kırk dokuz ila altmış dokuz avro arasında değişen aylık abonmanlar olacak. Önümüzdeki yılın başında uygulamaya konulması planlanan vatandaşlık parasıyla birlikte ihtiyaç sahipleri için ödenen destek yaklaşık beş yüz avroya yükseltilecek. Yardım paketi kapsamında konut yardımı da yapılacak. Konut yardımı alma hakkına sahip kişi grubu iki milyon vatandaşa genişletilecek.